Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün gerçekten çok güzel bir konuyu konuşacağız. Hepinizin merak ettiği, merak edeceği, hepiniz için de böyle farklı olabilecek bir konu konuşacağız. Bugüne kadar biz PembeNar'da pek çok konuğumuzla birlikte, herkese selam bu arada. El sallayan herkese selamlar olsun. PembeNar'da ekiple birlikte çok güzel işler çıkardık. Şimdi de Avukat Serpil Çınar'la birlikteyiz. Birlikte olacağız birazdan. Ne konuşacağız? Sosyal medya üzerinden aslında birçok insanın cinsel tacize uğradığını ve bu tacizlerin aslında bilmediğimiz bir tarafları olduğunu da konuşacağız birlikte. Şimdi ben Serpil Hanımcığımı yayına alıyorum hemen.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Evdeyiz. Siz nasılsınız?
Biz de evdeyiz. Canlı yayın için arkama kütüphanemi koydum.
<laughs> Genelde öyle yapıyorlar değil mi? Arkaya kütüphaneye <laughs> koyup ve şimdi ciddi bir şey konuşacağız falan diye.
Koydum.
Ama ben sizinle böyle muhabbet tadında bir şey yapalım istiyorum. Biz Serpil Hanım'la tanıştığımızda, eşiyle de tanıştığımızda bayağı böyle şey,
Nişanlım diye. Nişanlım.
nişanlınız, tamam, nişanlınızla da tanıştığımızda bayağı tatlı bir enerji olmuştu. Şimdi hem onu buraya yansıtalım hem de bu son günlerde size böyle soracağımız çok soru var aslında kafamda biriktirdiğim. Konuştuk da. Yani cinsel taciz yaşadığımız sosyal medyadaki ilk Selin Ciğerci yaşamıştı bunu. Önce öyle başlayalım. Cinsel taciz sosyal medyada ne bize cinsel taciz olur?
Aslında cinsel taciz suçu halk tarafından yanlış biliniyor. Bedensel temas olmadan cinsel taciz suçu olamayacağı düşüncesinde herkes. Ama hayır, cinsel taciz suçu olabilir, bir mesajla da olabilir.
Hı hı.
Artık suçlar bilişim sistemine taşındı. Yolda sen şiş diye laf atarken suç işliyorsun ama aynı şeyi mesajla yazarken de suç işleyebilirsin. Ya da işte bu gece benimle birlikte olabilir misin? Evli misin, bekar mısın diye ısrar niteliğinde olan mesajlar. Bunlar
Ya o basit sorular da oluyor değil mi? Mesela evli misin, bekar mısın? Bu da aslında
tabii. Tabii ama bu da her olayın akışına göre değişkenlik gösterir. Şimdi ilanı aşk edenler olabiliyor. Bu, tabii önüne gelene ilanı aşk edeceğini anlamına gelmiyor ama işte seni seviyorum, senden hoşlandım, evli misin diye sorulup eğer cevabını alırsa ve kapanırsa bunu o tartışılır. Ama ısrar niteliğinde artık devamlı böyle değişik değişik bir şekilde mesaj atılırsa tabii ki cinsel taciz suçu. Ciğerci olayında da direkt cinsel organı gösterme. Bu Tabii orada canlı yayında çok kötü bir durum.
direkt var.
Ben bunu hiç anlamıyorum bu arada. Gerçekten fenomenler
Neden olur değil mi? Yani mesela bana hiç çekici gelen bir şey değil bu yani.
ne?
Hani gördüğümde hiçbir anlam ifade etmiyor. Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Ben de anlamıyorum. Fenomen yapıyor bunu. Hatta bana merhaba dedi. Merhaba dedi. Çat bana cinsel organını gönderdi.
<laughs> Niye ama?
Gerçekten
Yani neden ki yani?
evet. Hiç anlamadığım şey, o da direkt cinsel taciz suça giriyor. Hatta orada canlı yayında bir sürü insan olduğu için alenen işlendiği için yani orada daha da ağırlaştırıcı bir yaptırımı var. Daha da kötü.
Evet, yani şöyle mesela şey mi düşünüyor? Ya ben bu kişilerin sapkın olduğunu düşünüyorum da şey mi düşünüyor? Mesela aldım, gösterdim, attım, şimdi artık benimle sevişeceksin gibi bir şey mi var yani? Hani böyle mi? Gerçekten bunu kastederek mi yapıyor? Peki bu insanlar hapis cezasına çarptırılacaklarını biliyorlar mı mesela? Ben size onu sormak istiyorum.
Tabii aslında pardon lafınızı kestim.
Yani mesela... <laughs> Yok yok, buyurun. Buyurun.
Biliyorlar mı, bilmiyorlar mı, bilerek mi yapılıyor mu? Bir şey demeyeceğim ama öldürmenin de suç olduğunu biliyor katiller ama öldürme eylemi yapıyor. Yaralamanın da suç olduğunu biliyor, yapıyor ama bence çok bilmiyor. Çoğu rahatlıkla hatta anonim hesaplardan gönderiyor ki nasıl yakalanmam diye. Gerçi o da çok ayrı bir durum. Instagram ve Twitter'daki anonim hesaplarda çok zor kişi.
Hı hı.
Ama bence çoğu bilmiyor. Evli misin, bekar mısın yazarken cinsel taciz suçu işlediğini bilmiyor. Benimle işte birlikte olur musun?
Kaç yıl cezası var Serpil Hanım bunun? Mesela bana biri cinsel organını gönderdi diyelim. Hiç tanımadığım bir mesajı bir açtım gördüm böyle. Zaten ciddi bir şok oluyor, ne oluyor falan diye.
6 aydan 3 ay cezası var.
Kaç? Peki bu şeye çevriliyor mu mesela işte para cezasına ya da ne bileyim işte ne bileyim hafifletici nedenler falan gibi bir şeyler oluyor mu?
Tabii genellikle inkara gidiyorlar böyle durumlarda ama tabii ki de daha önce bir suç işlememişse, sabıkası yoksa, mahkemedeki savunması, hakim bunların hepsini de değerlendiriyor ve değerlendirme de mesela alt sınır 6 aysa 6 aydan veriyor. Üst sınır 3 aydan. Çünkü belki de daha önce böyle suçları var. Daha sonra aynı suçu işlemeye de meyilli. Ona göre hakim takdir ediyor.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Katılımcılarımız şey sormuş. Sorularınızı da alalım. Ben kaçırıyor olabilirim. Mutlaka yazın. Biz onları da soralım. Serpil Hanım bizi aydınlatsın. Şimdi bu arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapıyorlar. Fake hesaplar açıyorlar. Ve diyorlar ki buradan işte atıyorlar işte böyle görselleri, yok tacizleri bilmem neleri yapıyorlar. Bulunmuyorlar mı? Bulunma süreçleri nasıl oluyor ya da bulunuyorlarsa?
Şimdi bilişim sistemi üzerinden işlenen suçlarda Amerika merkezli Instagram ve Twitter'da
Hı hı.
çok zor bulunması. Şimdi en çok hakaret ve tehdit işleniyor.
Hı hı.
Öyle durumlarda Amerika'ya savcılık yazı gönderiyor ama kayda değer bir suç olduğunu düşünmüyorsa Amerika cevap gelmiyor oradan. Yani hakaret biraz daha böyle basit geliyor ama daha ağır suçlarda işte kredi kartı dolandırıcılığıyla alakalı suçlarda cevaplar ama dediğim gibi diğer durum biraz daha
Hı hı. Biraz sıkıntılı oluyor.
her
Peki mesela ben çok taktım bunun üstüne düşüyorum. Bulabilir miyim kendim?
<laughs> suç işlememek <laughs> bir şey söylemeyeyim şimdi.
<laughs>
Şimdi öyle durumlarda da yapılıyor bir şeyler. Yani kişinin hesabına girmeye çalışılarak hangi mail adresi, hangi telefon kullanılıyor, ona da bakanlar var. İşte şu numaraya mesaj gitti diyor. Yani onu dört tane. Çünkü tanıdık mı değil mi? Bazen tanıdıklar da anonim hesaplardan aynı suçları işleyebiliyor. Öyle durumlarda kişi kendi araştırmasına gidebiliyor. Ama diğer durumlarda çok zor. Tanımadığın bir insanın yani son dört tanesi telefon numarasından çok zor. Hepsini göster
Bulmak zor diyorsunuz.
kimlik doğru. Evet.
Şimdi bir Abdurrahim Bey bir soru sormuş ama onu ben kaçırdım. Bir kez daha yazabilir mi acaba? Üst üste soruyor çünkü.
Benim yok mu bu arada?
Bir hafif kesintili geliyor ama hafif onu da uyarmışlar.
Hemen.
Belki kulaklıkla ilgili olabilir. O zaman aslında biraz magazinsel de bir sorun var benim. Şimdi Ece Ronay da muhtemelen bu yayını izliyor. Bir tek TikTok fenomeni. Şimdi bu fenomenler arasında özellikle TikTok'ta şöyle bir şey var. Birbirlerinin ifşa adı altında çıplak fotoğraflarını, daha önce yaptıkları yayınları, işte birbirleriyle olan münasebetlerini falan yayınlıyorlar. Eski sevgilileriyle falan ve bunu böyle 13-14 yaşındaki çocukların izleyebileceği şekilde yapıyorlar. Bu da onların mağdurlarından biri Ece'de.
Hı hı.
Buralarda olduğunu düşünüyorum. Yazarsa sevinirim. Hatta çok bilinen bir farklı fenomen tarafından yapıyor. Bir hukuki sürece girdi onlar, biliyorum. Bu ifşa denilen şey suç mudur? Mesela ben sizin fotoğrafınızı paylaşsam.
Tabii ki. Tabii ki. Ben takipçilerime bir fotoğrafımı paylaşıyorsam, bir yani fotoğrafımı paylaşıyorsam bu senin kaydedip kaydedebilir tabii bu arada suç değil ama kaydedip hukuka aykırı olarak yani benim iznim olmadan başka yerde paylaşamazsın. O benim kişisel verimdir. Sizin Bilge Hanım diye söylerim ama bir sürü Bilge Hanım vardır. Ama fotoğrafınızla birleştiği zaman o sizin kişisel veri, yani sizi tanımlayan bir veridir. Sizin fotoğrafınızı paylaşmanız, birisi alıp onu Twitter'da paylaşıp üstüne hakaret nitelikli çok daha farklı boyutlara gidiyor.
Hı hı.
O yüzden bu ifşalarda da özellikle fenomenler dediğiniz gibi çok yapıyor.
Hı hı.
Ya da merhaba.
Serpil Hanım.
Bu arada sesim geliyor mu?
Bir donuyorsunuz arada.
Sesim kesik kesik geliyorsa internetimi değiştireyim.
Arada donuyorsunuz.
Tamam.
Arada donuyorsunuz, evet.
Şimdi daha iyi olacak
<laughs> Evet.
herhalde. <laughs>
Muhtemelen.
Böyle durumlarda diyor ki mesela cinsel organını gönderdi ya da ona böyle sarkıntılık düzeyinde bir şey yazdı. Adamın fotoğrafı, ismi, yazdığı bütün mesajlar hepsini gösterir bir şekilde bana bu adam böyle bir mesaj attı diyor. E şimdi bu neye giriyor? Sen benim kolumu bıçakladın, ben de senin kolunu bıçaklayayım o zaman. Ya bu kolunu yaralayayım, kolundan yaralayayım.
Aynı şey değil mi?
Tabii sen de suç işliyorsun.
Aynı şey.
Bunu eskiden bu kadar bilinç yoktu ama şimdi daha da bilinçlendi insanlar. Hemen buğulandırıyor, isimleri buğulandırıyor. Cinsel organı mesela Selin Ciğerci'nin olayında da cinsel organa dair bir sürü kayıt çıktı. YouTube'da yayınlandı. Selin Ciğerci'nin başına böyle bir şey geldi.
Evet.
Ne yaptılar? Hemen kapattılar o cinsel organı. Çünkü onu da sen paylaşırsan sen de suç işliyorsun.
Aynen öyle. Mesela şöyle bir şey var. Şimdi şöyle yapıyorlar yani. Çok korkunç şeyler. Size bir video göndermiştim. Onu şu an izletemeyeceğim ama. Mesela şöyle işte bir kız bir diğerine, yine bunlar TikTok'ta oluyor ve bunların milyonlarca çocuk takipçisi var. Değil şey, hani 18 yaş altı milyonlarca takipçileri var.
Evet.
Sen işte üst komşuyla şöyle yaptın, böyle yaptın falan diye böyle çirkin çirkin suçlamalar var. Bunlar şey mi, suç mu? İftira da olabilir, gerçek de olabilir, hiç fark etmez.
Aslında iftira suçu başka, hakarete girebilir.
Bunları anlatıyorsun. Hı hı.
O da şöyle, şimdi hakaret, salak, aptal deyince de hakaret. Ama nasıl diyebilirim?
Hı hı.
Köpek der mesela. Hakaret niteliğinde kullanmak için de söyleyebilir bunu. Aslında köpek bildiğimiz hayvan ama bunu hakaret etme amacıyla, kastıyla hareket ederek dediğiniz gibi bu attığınız videoda da izledim.
Hı hı.
Aslında orada başka şeyler söylüyor. Hakaret içeren, böyle küfür içeren sözler yok ama hakaret amaçlı böyle şerefini, onurunu zedeleyecek kelimeler kullanıyor.
Evet.
İtibarını zedeleyecek, kişilik haklarını ihlal edecek kelimeler var orada.
Evet.
O yüzden şikayet hakkını kullanabilir bunu ihlal edilmesi halinde.
Ya mesela altta bir yorum var, cinsellikle ilgili ders almamız lazım gerek diye. Aynen öyle. Yani birileri birileriyle birlikte olabilir ya da bilmem ne yapabilir yani. Hani bu insanların kendi özgürlükleri ve bunları yaymak gerçekten çok ciddi bence.
Tabii.
Yani bir farklı bir kafa gerektiriyor <laughs> diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani çok gerek.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. O yoruma da katılıyorum bu arada.
Ya <laughs> bence de çok çok haklı. Peki bu çok uzaktan gelmedi. Yani hiç tanımadığım biri bana cinsel organını göndermedi de.
Hı hı.
Benim eşim ya da işte sevgilim, nişanlım benden ayrılma şeyiyle, tehdidiyle diyebilirim. İşte gecenin bir yarısı uyudun mu diye mesaj atıyor diyelim yani. Hani diyor ki bana çıplak fotoğrafını gönder, işte ya da işte bir işte cinsel bir şeyler yaşayalım ama ben istemiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun bir suç niteliği var mıdır?
Bu da cinsel taciz suçu.
Hı hı.
Direkt kişinin yani cinsel amaçla hareketi demektir. Aynı zamanda eğer bunu her gece yaparsa, ısrarla mesaj atarsa huzur ve sükûnu bozma suçuna da giriyor.
Hı hı.
Israr niteliği var.
Ya bir farklı farklı bir de.
Tabii. Yani bu en sevdiğim ismi de budur ya. Yani bu ismi çok seviyorum. Huzur ve sükûnu bozma. Kişinin iç huzurunu bozan, ısrar niteliğinde mesaj, ısrar niteliğinde arama, mail gönderme. Bunlar evet dediğim gibi ona giriyor ama dediğim o mesela uyudun mu mesajı biraz daha masumane oluyor.
Ya tabii canım o ben şu an yayında olduğumuz için.
Aha. Ama dediğiniz gibi üstünde ne var? İşte dediğiniz gibi benimle birlikte olur musun? Evli misin, bekar mısın? Sonra ileride tabii de küfürlü biraz daha müstehcen şeyler konuştuğu zaman cinsel taciz suçu.
Hı hı. Evet, mesela bir soru var. Sosyal medya üzerinden tacize uğradıktan sonra şahıs bizi engellerse nasıl bir yol izlemeliyiz diyor.
Şimdi
Berkin Ali Bey.
direkt öyle durumda ekran görüntüsü alınacak. Yani hemen ekran görüntüsü alınacak.
Hı hı.
Mesela Selin Ciğerci olayında o kadar şanslıydı ki ünlü olduğu için bir sürü insan yayında olduğu için hemen kayıt altına alındı. O kadar şanslıydı ki bunu alamaya da bilirdi.
Hı hı.
O yüzden engellerse engellesin direkt oradan ekran görüntüsünü aldığı zaman kim olduğunu tespit edebilir. Hemen onu dilekçe ekine sunacak ve şikayet edecek.
Peki ben size şey sorayım o zaman. Hafif hafif sonlara da geliyoruz. Ben böyle bir şey yaşadım şu an diyelim. İlk ne yapmalıyım? Kime gitmeliyim? Savcılığa mı gitmeliyim? Size mi gelmeliyim? Polise mi gitmeliyim? Ne yapmalıyım ilk?
Hepsine de gidilebilir. Öyle bir şey <laughs> şart yok. Kişinin tabii ki de avukat imkanı varsa vekillik hizmetinden mutlaka yararlanması gerekiyor. Çünkü kendi başına dilekçe yazıp sonra o yani eksik bir şekilde yazabiliyor, bilmiyor tabii ki de hukuki bilgi tecrübesi yok. Ama diğer türlü diyelim ki vekillik hizmetinden yararlanamıyor. Hemen bir dilekçe hazırlayıp savcılığa başvurabilir ya da polise gidip benim başıma böyle bir şey geldi derse hemen tutanak hazırlanıyor zaten gereğini.
Ne kadar uzun sürüyor bu? Mesela bir şeyin başlaması.
Bunun iline göre değişir. <laughs> Yoğunluğuna göre değişir. Bulunduğu yere göre değişir. Mahkemenin iş yoğunluğuna göre. Ama genellikle Ben 6 ayda, 7 ayda da gördüm. Bir senede de gördüm, 2 senede de gördüm.
Hı hı.
Çünkü kimlik tespiti zor. Kimlik tespiti bulunamadıktan sonra delil yetersizliğinden de takipsizlik veriliyor. Kapatılıyor dosya. O yüzden sürekli takip ve hızlandırma işlemleri de yapılması gerekiyor. Dosyada bakılması gerekiyor.
Evet. Evet, şimdi bir soru daha geldi. İki soru daha geldi hatta. Birinin videoyla sizi tehdit etmesi suç mu diyor Kübra Hanım.
Tabii ki de suç.
Ama nasıl bir video?
Şimdi bunu tabii bakarız.
Nasılına bakar mıyız orada?
Şimdi şantaj suçuna giriyor mu girmiyor mu o da önemli. Mesela bu eski sevgililerde çok oluyor. Hakkını kullanmak istiyor, ayrılmak istiyor.
Hı hı.
Hayır ayrılamazsın.
Hı hı.
Bende fotoğrafların var, videom var diyor. Öyle durumda olunca kız ayrılamıyor ve defalarca istemediği şeylere yaptırılabiliyor, para istenilebiliyor. İşte o zaman şantaja girebiliyor. Diğer türlü eğer ki tehdit varsa senin evini yakarım, seni mahvederim, kafanı keserim.
Şey varsa mesela benim için bunu paylaş atıyorum.
Hı hı.
Paylaşmazsan gibi bir suç. O da suç değil mi? Yani bana tehdit ediyor yani. Bunu paylaşmazsan ya.
Devamında ne var o önemli. Çünkü tehdit suçu şudur. Kişinin kendisine ya da bir yakınına, mal varlığına, cinsel dokunulmazlığına karşı bir ihlale dayalı bir söz içeriyorsa tehdit içerir. Ben senin evini yakarım. Bunu paylaşmazsan o zaman olacaklardan sen sorumlusun. İşte bu durumda ne oluyor? Kişinin iç huzuru gidiyor. Evden çıkmaya korkuyor, telefonunu açmaya korkuyor. Tehdit yüzünden hayatını idame ettiremiyor.
Evet. Ne suçuydu? Serpil Hanım iç huzur ve sükûnu bozma.
Huzur, huzur ve sükûnu bozma.
Huzur. Evet, tamam. <laughs> Şimdi Eda'nın bizim PembeNar editörlerinden hem de sürekli yayın yapar Eda. Onun bir sorusu olmuş. Demiş ki internette fotoğraf engelletmek mümkün mü? İfşalar nasıl kaldırılır?
Şimdi şöyle, mesela diyelim ki Twitter ve Instagram'da böyle bir şey başınıza geldi. Öncelikle Twitter ve Instagram'a başvurmanız gerekiyor. İçeriği kaldırmaya dayalı. Tabii uygulamada bu çok fazla ihlal ilişki ya da genellikle fenomenler spam yapın, benim fotoğrafımı kullanıyor ya da benim dediğiniz gibi.
Geri dönüş yok.
Öyle durumlarda oluyor. Baktınız kaldırmıyor, o zaman da kişisel veriniz çünkü o sizin. Onu kaldırılmasını istiyorsunuz. Başvuruyorsunuz savcılığa.
Ama yine mahkemeler yoluyla, evet. Peki Vedat Bey'in bir sorusu olmuş. Birinin size cinsel teklif etmesi suç mudur diye.
Yani içeriğine bakılır, olayın akışına bakılır. Öncesinde ne dedi, arkadaş mı, nasıl bir sohbetleri var, ilişkileri nasıl?
Ya arkadaş ama arkadaş da olmuyor mu mesela?
Yani
Ben istemiyorum.
Böyle bir şey istemiyorum ve sürekli yazıyor.
Şimdi konuşma diyelim ki bazen bu suistimal de edilebiliyor. Şimdi konuşma bazen böyle eski sevgili ya da başka flörtöz konuşma oluyor. Bir şey olduğu zaman çat bana böyle teklif etmişti, cinsel taciz suçu da denilebiliyor. Ama dediğim gibi cinsel amaçla yapılan her hareket suç. Ama bazen hakim değerlendirmeye göre alıyor ve diyor ki yani arkadaşmış, olayın konuşması akışına göre suç niteliği taşımayabiliyor.
Çok ilginç. Mesela aynı soruyu soran yine Vedat Bey mi? Yok, hayır. Demiş ki bir kullanıcımız, şu an okuyamıyorum ismini, garip. Davacı olduğum halde eski kız arkadaşım tarafından sürekli olarak tehditler, linç edilmeye, ölüm tehditlerine, şantaja kadar olan olaylar devam ediyor. Avukata yazmaktan bile yoruldum artık, ne yapmam lazım diyor. Bizim konu çok ilgi çekti Serpil Hanım. Sürekli yayın yapalım sizinle. <laughs> Bence.
Tamam, tabii yapalım.
<laughs> Çok iyi oldu.
Tabii yapalım. Seve seve. Bu arada uzaklaştırma kararı aldırsın mutlaka. <laughs> Yani çünkü böyle durumlarda belki de aldırmıştır bilmiyorum.
Evet. Karar var mı acaba?
Şimdi 6284 sayılı kanuna göre bu kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunda erkekler de eğer ki şiddet tehlikesi altındaysa uzaklaştırma kararı talep edebiliyorlar. Eğer ki böyle bir durum varsa ya savcılıktan ya da aile hakimliğine hemen başvurup uzaklaştırma kararı talep edebilir. Sürekli devam ediyorsa suç zaten avukatına da yazmış madem böyle devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Uzaklaştırma kararı çıktıktan sonra eğer ihlal ederse 3 günde tazyik hapsi var. O ağır bir durum. O yüzden bence uzaklaştırma kararı aldırabilir.
Yine Ezgi Mıhçı'nın bir sorusu var. Mesajla ayağını denk al demek tehdit midir? Aa, ben bunu çok merak ediyorum. Haddini bil, ayağını denk al. Git buradan. <laughs>
Kişi ayağını çok bilmiyorum tehdite gelebilir mi o kadar, yani dediğim gibi mesajın içeriğine bakmak lazım.
Yani mesela bir şizofreniyle suçluyor mesela. Ya bu durumu neden anlattığını biliyorum.
Hı hı.
Şimdi ablam olduğu için.
Anladım.
Şöyle, şimdi örneğin eşinin aldattığı kadın tarafından aldığı bu tehdit gibi belki ayağını denk al sen zaten şizofrensin falan gibi yazışmalar böyle iniyor aşağı doğru.
Hı hı. Hmm. Tabii sen şizofreni bu arada bir hastalık ama sen şizofreni hakaret niteliğinde söylerse hakaret, ayağını denk al diye dediği zaman kişinin iç huzurunda bir rahatsızlık hissediyorsa evden çıkamayacak yani ben ayağını denk al dedi ben tehdit gibi hissediyorsam bunu savcılığa başvurabilirim. Korku unsuru barındıran bir cümle.
Değil mi? Bu da bir şeye giriyor mutlaka.
Tabii.
İşte bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Mesela birinin mesajını onun isteği dışında okuman da zannediyorum suç. Bununla ilgili değil mi?
Evet. Haberleşmenin gizliliğini ihlale giriyor.
Bunu öğrendiğimde çok şaşırmıştım ben.
Ben sizinle bir iletişim kuruyorum. Bu benim özel hayatım.
Hı hı. Evet.
Bu sonrasında bu aynı şey fenomenler için de geçerli. Yani ifşalamak amacıyla aralarındaki diyaloğu ya da işte bu yapıyorlar ya futbolcular ya da işte ünlüler bana işte yemeğe çıkalım mı diye mesaj attı diyor. Çat sosyal medyadaki atılan ünlü bir insanla yazışmasını gönderiyor. Bu haberleşmenin gizliliğini ihlal suçunu oluşturuyor.
Yani mesela onları öğrendiğimde çok şaşırmıştım. O kadar çok şey bilmiyoruz ki aslında. Yani maruz kalıyoruz.
Evet, Eda Özdemir de tam evet onu demek istemiştim bu arada.
<laughs> Şimdi biraz yukarıdan da geliyorum ben.
Tabii ben bekliyorum.
Paylaştığınız Yargıtay kararları ne gibi durumlarda emsal teşkil eder diyorlar.
Yargıtay kararları mesela her somut olaya göre değişkenlik çıkan mesela olaylar dışında, yani olaylardan yazılıyor. Ama mesela bir hakaret suçunda Allah belanı versin, işte nankör, bu gibi şeylerde genellikle Yargıtay'ın yerleşmiş kararları var. Beddua hakaret niteliğinde sayılmaz diyor. Bu ne demektir? Artık hakarete yani Allah belanı versin dediği zaman Yargıtay'ın yerleşmiş kararı var. Demek ki bu hakaret değildir. O yüzden Yargıtay kararlarına bir bakmak lazım.
<laughs> Doğru. Allah belanı versin çok şey değil ya. Hani o bir temenni gibi bir şey değil mi yani?
Evet. Tabii başvuranlar olmuş.
<laughs> Bunu çok kullanıyorum ben. <laughs> Yazarken değil de çok kullanıyorum, onu biliyorum. Şimdi Pınar'ın yine bizim sosyal medya editörümüz Pınar'ın bir sorusu var. Sosyal medyada uygulanan akran zorbalığının ne gibi bir yaptırımı var diyor.
Akran zorbalığı. Tam olarak açabilir misiniz?
Hı hı. Pınar, senden açmanı bekliyoruz şu an. Eda yine şey demiş. Kerem Tunçeri'nin kişisel mesajları ortaya çıkmıştı demiş. Bunları ortaya çıkarmak suç mudur? Yani çıkaran suç.
Tabii.
Az önce söylediğinize göre değil mi?
Tabii. Haberleşmenin gizliliğini ihlal. Herhalde bu akran zorbalığı siber zorbalıktan da bahsediyor olabilir.
Tamam.
Yani herhalde ondan bahsediyor. Yazar herhalde.
Zannediyorum biraz yani mesela akran zorbalığından kastım. Pınar'ı bekliyoruz şu an. Pınar bize bir şeyler söylesene akran zorbalığı. Yani çok garip.
Hmm.
Mesela sizin şey dediğiniz var mı hiç? Ha, geldi mi Pınar'dan? Evet.
Evet.
Lisede çocuklar birbirlerini aşağılayan yorumlar yapıyorlar diyor.
İşte o aşağılayan yorumlardan hakaret niteliğini biraz daha somut olsaydı örnek, hakaret niteliğinde var mı değil mi, onu bir öğrenmek lazım. Hakaret, onur, şeref, rencide edici cümlelerse tabii ki de lisede de olsa fark etmez. Hakaretten şikayetçi olabilir.
Yine şey var. Onu biraz açmak lazım. Yani onu size sormak gerekiyor yani ayrı. Peki bize uygulanan bir tacizi ifşa edersek, onu söyledi Eda. Yani aynı şeyi yapmış oluyoruz.
Buğulandırmak lazım.
Yani kapatıp söylememiz lazım yani, değil mi?
Tabii tabii.
Mesela sosyal medyada bir hesap var. <laughs> Ben takip ediyorum. Twitter'da belki biliyorsunuzdur. Dayılandık diye. Şimdi burada Fake profiller yaratıp sapkın, yani 50 yaş üstü sapkın insanları paylaştıkları ve hatta onları şebek haline getirdikleri falan bir platform var bayağı.
Yok, bilmiyorum.
Bakarsınız işte şey demiş, sen evet çıplak fotoğrafımı göndereceğim ama önce kaşığı ağzına sok diyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Gönderiyor adam bunu yani hani bayağı yüzünü gözünü göstererek.
Aa,
Mesela o hesap blurluyor bunları.
hı hı.
Bu onlar için ifşa, yani bayağı ifşa ama suç değil ama şey var.
Tabii.
Olumlu ifşa <laughs> bence yani bu adamlara bak bunları yaptı, kimseye cevap vermiyor gibi.
Tabii.
Blurlu yapmadı. 300 bin takipçisi olan bir hesap ne yapar? Yani suç değil mi bu? Ne olur?
Tabii ki de suç alenen bir <laughs> suç. Çünkü ben kişisel yani düşünsenize ne olursa olsun adam tamam belli bir istekle mesaj atıyor çıplak fotoğraf isteğiyle ama onun da bir ailesi var.
Hı hı.
O da bir yani onun da bir kişisel kimliği var.
Yani
Şimdi sen o adama işte bak gör utan ailen bilsin senin ne yaptığını diye paylaştığın zaman sen onun kişisel verisini ihlal ediyorsun. Sana rıza ile bir fotoğrafını göndermiş olabilir ama o senin paylaşma hakkını vermiyor. Sen yayabilirsin demiyor sana bunu.
evet. Aynen öyle. Şimdi özel yurtlar bu şu anki günün konusu değil ama bakarız mutlaka. Bunun haricinde size son olarak şeyi sorayım o zaman. Bir kere bence çok tatlı bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben davetiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Çok böyle bu konularla ilgili yine. Ki diğer şeyleri de konuşacağız bu arada Serpil Hanım'la. Yani aklınıza gelen şeyleri PembeNar'a DM atın. Biz onunla konuşalım, bir program ayarlayalım. Yine böyle zaten evdeyiz, değil mi? <laughs> Beraber canlı yayın yapalım.
Evet. <laughs>
Şimdi çok bizi şaşırtacak bir suç var mı bildiğiniz? Yani mutlaka biliyorsunuzdur da işte mesela mesajlarımı okuması birinin suç. İşte sosyal medyada yaşadığım ve aslında bu suça giriyor dediğiniz bizi şaşırtacak bir şey var mı?
Hı hı. Aslında konu itibariyle hepsini söyledim.
Hı hı.
İfşa bu konu başlığında suç olarak. Şu anda aklıma gelmiyor. Yani ben bunların hepsini söylerken çoğunun suç olduğunu bilmediğini biliyorum yani. Bunun haberleşmenin gizliliği, huzur ve sükûnu bozma ama ben öğrenciyken mesela duruşmalara giriyordum. O zaman huzur ve sükûnu bozma suçuyla ilk o zaman tanışmıştım. Duruşma izlediğimde bir tane kadın şey demişti, sürekli arabayı üstüme sürüyor. Şikayetçi olmuştu mesela. Dershaneden çıkıyorum sürekli arabayı üstüme sürüyor demişti. Ve sonra huzur ve sükûnu bozma suçundan ceza almıştı. Mesela oradaki.
Ne kadar ceza almış çok merak ettim şu an.
Hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Çok eski yani üniversite 1'deydim.
Ama bir mesele o, öldürüyor, öldürmeye çalışıyor yani. Belki.
Korkutmak amacıyla yapıyor. Sürekli ısrarlı bir şekilde yapıyor. Öyle olunca da benim mesela dikkat o zaman çok
Çok
Şaşırmıştım. Huzur ve sükun birinci sınıftaydı. Daha ceza hukuku dersini de görmüyorduk. O zaman böyle aa öyle bir suç mu varmış demiştim.
Çok ilginçmiş gerçekten. Evet, ben size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için. Böyle devam edeceğiz. Serpil Hanım'ın köşelerini de mutlaka, köşe yazılarını da mutlaka okuyun. Çok güncel konularla ilgili çok güzel yazılar yazıyor çünkü. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.